Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle size gerçekten çok verimli olabileceğini düşündüğüm, bayağı arayıp arayıp bulamadığınız, kudurduğunuz bir video ve gerçekten bu videodan güzel şeyler alacağınız şeyler var olacak. Bildiğiniz üzere Valorant birkaç ay önce çıktı. Ben bu oyunu 4-3 oynuyordum. 1280'e ya da 1700 falan bir şeydi. Hatırlamıyorum tam. Oyunu 1920'ye 1080 yaptığımda oyun böyle oluyordu. Ya da yarım ekran oluyordu. Buradan hiçbir şeye onaylaya falan basamıyorduk. Yani açıkçası şöyle oynuyorduk genelde. Buralarda da siyah barlar oluyordu. Black barlar oluyordu. Bunun düzeltimi bulundu. Şu ana kadar benle beraber iki şey olacak. İki tane Türk kişi bunu atmış olacak. Öncelikle göstereyim. Aynen bu şekildeydi. Bu arada ismim Kereo. Ekleyebilirsiniz. Arkadaş olabiliriz. Hemen gösteriyorum. Öncelikle buradan hiçbir alakası yok. Gördüğünüz gibi buradan hiçbir alakası yok. Bunun tek çaresi, bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarıma like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bakın buradan Instagram'ım, Twitch'im, Discord adresimiz, Steam ve Twitter hesaplarım da var. Buradan gelebilirsiniz. Discord'da çok aktif değiliz. Aktif olmaya çalışıyoruz. Twitch'te yayınlara başladık. Instagram'da takip edebilirsiniz. Buradan aygıt yöneticisi diyorsunuz. Buradan monitörler kısmı şu. Monitörlere geliyoruz. Buradan genel PNP monitöre basıyoruz ve sağ tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi cihazı devre dışı bırak diyor. Siz bunu bir kere daha basıp bunu etkinleştiriyorsunuz. Şu anda evet oldu. Kapatıyoruz ve tekrardan geldiğimizde oyunu tabii ki kapatıp açıyoruz. Şöyle oyun kapalı olursa daha iyi olur. Şimdi olacaktır. Evet. Valorant dedim.
Oyunum açılsın. Hemen geleceğim. Evet. Oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi şu anda 1920'ye herhalde. Gördüğünüz gibi ama bu sadece burada oluyor diyorsunuz. Hayır. Şimdi birazdan oyuna da gireceğiz. Orada da göreceksiniz. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Bakın buradaki yer açılmaya başladı. Yani açıkçası her yerde olmaya başladı. Hemen bir alıştırmaya da diyelim. Bakın hala tam ekran. Hemen açılsın oyunumuz. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Her yer tam ekran. Gayet güzel. Buradan vurabiliyoruz. Evet, umarım yararlı olmuştur bu video size. Ben gerçekten bulmakta bayağı zorlanıyordum. Size de umarım yararlı olmuştur. Videonun sonuna geldik. Ha, bu arada <laughs> size bir olay da söyleyeyim. Burada hassasiyetinizi biraz daha düşürebilirsiniz. Eğer 4-3 oynayan arkadaşlarımız varsa böyle daha iyi oynarsınız. Çünkü 1920'ye 1080 biraz daha genişliyor ve biraz daha hızlı geliyor. Haberiniz olsun. Başka söyleyeceğim, korona var. Koronadan kaçış yok ama evde kalmanız sizin için daha sağlıklı. Aile bireyleriniz falan, herkese uyarın. 3 katına çıktı. Daha bu sabahleyin haberlerde görmüştüm. Dikkatli olun. Umarım bu videoyla da daha fazla evde kalırsınız. Kendinizi oyuna adayın ve mutlulukla kalın. Bay bay.
Gökte ne var yarra?